Bir zamanlar Konya'nın sakin bir mahallesinde Hiranur adında yaramaz mı yaramaz bir kız çocuğu yaşarmış. Hiranur her şeyi merak eder, her şeye burnunu sokardı. Bir gün mahallenin yaşlı ve bilge imamı Hasan Efendi'nin bahçesindeki gülleri sularken kovadaki suyun bir kısmını yanlışlıkla toprağa döktüğünü gördü. Normalde olsa kahkahayı basar kaçarak uzaklaşırdı. Ama o gün içinden bir ses, "Hiranur, bu doğru değil," dedi. Utancından kıpkırmızı oldu, koşarak eve gitti ve kendi sulama kabını alıp gizlice bahçeye döndü. Dökülen suyun yerine kendi kabından su taşıdı. Hasan Efendi bir süre sonra fark ettiğinde yüzünde kocaman bir tebessüm belirdi. Hiranur'u yanına çağırdı ve "Küçük kalbinin güzelliği güllerin kokusundan daha hoş evlat. Hata yapmak insana mahsustur. Önemli olan onu düzeltmeye çalışmaktır," dedi. O günden sonra Hiranur daha dikkatli ve sorumluluk sahibi bir çocuk oldu. Her hatasında onu düzeltmek için çabaladı ve kalbi huzurla doldu. Çünkü biliyordu ki önemli olan mükemmel olmak değil, dürüstçe çabalamaktı.